Siz bir şekilde telin üzerine. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere elmalı gül tart tarifi vereceğim. Öncelikle hamur malzemelerimiz 2,5 su bardağı un, 1 çay bardağı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, 100 gram tereyağı, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 tatlı kaşığı vanilya, 1 tatlı kaşığı kabartma tozumuz var. Üzeri için 2 adet büyük boy elma, 1 yemek kaşığı limon suyu, 2 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı suyumuz var. Veyahut da tart kalıbı. Bu şekilde bir kağıdımız var. Böyle de yuvarlak çıkacak şekilde çiçekli bir kurabiye kalıbımız var. Eğer kalıbınız yoksa bir kase yardımıyla da yuvarlak bir şekilde kesebilirsiniz. Geçelim yapım aşamasına. Önce oda sıcaklığına gelmiş yağımızı alıyoruz. Yumurtamızı, şekerimizi ve bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir tatlı kaşığı vanilyamızı ekliyoruz. Daha sonra yağımızı da ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Daha sonra da yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Kalan unumuzu da ekleyip iyice yoğuruyoruz. Ve son olarak da nişastamızı ekliyoruz. Ve hamurumuzun üzerini kapatıp buzdolabımızda dinlenmeye bırakıyoruz.
Ve elmalarımızı 2 milimlik kalınlıkta doğradık. Daha sonra üzerine suyumuzu, 2 yemek kaşığı su, 1 yemek kaşığı limon suyumuzu ve 2 yemek kaşığı şekerimizi ekleyip ocakta kısık ateşte yumuşamasını sağlayacağız. Evet, tavamızdan bu ses çıktıktan sonra altını kısıyoruz. İyice kısıyoruz. Kapağı kapalı bir şekilde pişiriyoruz. Yumuşattığımız elmalarımız şu kıvamda olacak. Yumuşak, dağılmadan katlanabilir ve dağılmamış olacak. Üzerinden de 3'te 1 çay bardağı suyumuz çıktı. Bu suyu alıyoruz üzerinden ve tartımızın yapımına geçiyoruz. Ve arkadaşlar, hamurumuzu 1 saat boyunca dinlendirdik. 1 saat dinlendirdiğimiz hamurumuza kontrollü bir şekilde elma suyundan ekliyoruz ve bununla yoğuruyoruz. Hamurumuzun tutması için. Bunu öncesinde yoğurt da ekleyebilirsiniz. 2 yemek kaşığına yakın yoğurt da ekleyebilirsiniz. Ve bu şekilde yoğuruyoruz. Artık bir miktar kıvam aldı. Bu şekilde şekil alabilecek. Elma suyumuzu ekledik. Un serptiğimiz tezgahımızda yoğurduk. Bir miktar daha hamurumuzu bu şekilde ikiye bölüyoruz. Ve yağlı kağıt serip üzerine bir adet daha yağlı kağıt sererek hamurumuzu açıyoruz. Ve bu şekilde açıyoruz. Yarım santim kalınlığında açtığımız hamurlarımızı bu şekilde çiçekli kalıbımızla kalıplar halinde kesiyoruz.
Bu şekilde etraflarını temizliyoruz. Bu şekilde de kağıtlarımıza yerleştiriyoruz. Kağıtlarımızı da böyle bu şekilde hazırlıyoruz. Ve hazırlamış olduğumuz tartlarımızın altını çatalla deliyoruz kabarmasın diye. Bu şekilde deliyoruz. Bu şekilde delikler açtığımız tartlarımızı fırına gönderiyoruz. Zaten pişirme kağıdı olduğu için tepsisiz bir şekilde telin üzerine fırının orta katının bir altına yerleştirdik. 170 derecelik fırında pişmeye bırakıyoruz. Ve önce tartlarımız pişecek, daha sonra elmalarımız. Ve arkadaşlar 15 dakika sonra tartlarımız pembeleşti. Daha sonra 5 adet yaprağımızı, 5 adet elma dilimimizi gevşek bir şekilde uçlarını üst üste getirdikten sonra sarıp bu şekilde bırakıyoruz. Daha iyi gül şekli alması için çok fazla sıkıştırmıyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Elmamızın bir tanesi daha kırmızı olduğu için karıştırarak yapacağım. Bu şekilde 5 parça elma dilimimi bu şekilde alıyorum ve gevşek bir şekilde sarıyorum. Daha sonra tartlarımın içine yerleştiriyorum. Hamuru zaten çok lezzetli bir hamur. Güzel bir tadı olacak. Şüpheniz olmasın. Ve arkadaşlar tekrar göstereyim. Arasına böyle çok kırmızı olan elmadan da ekleyerek 5 adet yaprağım var. Ve isterseniz tartın altına serpin. Bu şekilde.
Bu şekilde sarıp tart kalıbına yerleştirin. Her halükarda çok güzel oluyor. Ve üzerine biraz şeker serpiyoruz. Elmaların üzerine şeker serpip daha sonra da fırınımıza gönderiyoruz. Ve tartlarımızı bu şekilde üzerlerine şeker serperek tekrar fırına gönderiyoruz ve bu sefer de elmaların bir miktar daha pişmesini sağlıyoruz. Ve arkadaşlar, tartlarımız hazır. Gördüğünüz gibi hamuru kendi tarifim, çok güzel bir lezzeti var, garanti ediyorum. Bu ölçüden tam 18 adet tart çıkıyor. Her biri ayrı ayrı bir gül deseni şeklinde. Zaten özellikle bu şekilde olsun istedim. Hepsi farklı farklı birer gül şekli aldı. Ve çay eşliğinde sunuyoruz. Ve arkadaşlar, çay eşliğinde sunduk. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, halen abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Daha güzel tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.